Günaydın arkadaşlar. Saat yedi çeyrek geçiyor. Ben böyle bir yerde uyandım. Böyle bir yerde uyandım derken akşamdan böyle bir yere geldim ben. Ha, şarjım bitiyor. Ee, bugün televizyonumun işi bitmiş. Ama şu güzellik baksanıza ya. <laughs> Kameramın şarjı bitti az önce. Neyse. Ne diyordum ben? Ha, dün akşam geldim ben buraya. Burası Beykonak diye bir yer. Evet. Artık içeri terlikle, ayakkabıyla girmiyorum. Bak böyle temizledim. Canım çıktı. Bak şuradan bir akarsu geliyor. Şu akarsu tahminen o tepelerde bir yerde gittiğimiz akarsu var diye kaynak. O oradan buraya gelen bir akarsu. Bu ne akarsuyu bilmiyorum bunu da. Akşam da çok güzeldi burası ya. Her neyse, ben bugün ne yapacağım? Benim televizyonun tamiri bitmiş. Ee, onu alacağım. Sonra e, dolapların bahçekleri gelmiş. Serdar aradı. Hocam şey düğmeler ben geldi dedi. Onları takacağız. Ondan sonra işimiz bitecek ya. <sighs> Bak bak. Bizim arkadaşlar da bayağı beğendi bu. Hoş, güzel olmuş falan dediler. <coughs> Neyse şu manzaraya bakın siz. Yalnız var ya, bu noktayı bulabilmek için şu geride var ya, yaklaşık iki saat kadar pusuda yattım. <laughs> Burada arabalar vardı. Şurada ben bekledim. Bak bak burada tek başına duruyorsun. Sabah olta atayım dedim de gene e, vazgeçtim geri. Çok esiyordu. Olta atmaya gelenler olmuş da. Şura ne ya? Baksana ne güzel değil mi? <coughs> Göl gibi olmuş burası da.
Her neyse ben bir kahvaltı yapıp hemen televizyonumu almaya gideceğim. Oradan da Serdar'ın yanına. Şimdilik görüşürüz. Tam hareket edeceğim arkadaşlar, gidemedim. Niye? Benim bu kedi kaçtı gene dışarıya, dışarıda durmak istiyor. Haklı. İçeriye girmesini bekliyorum. Beyefendinin keyfini bekliyorum şimdi. Bir tane çekirge yakalamış, oraya attı da. Onunla oynuyor. Neyse gelir herhalde ya. İçeriye girmeyi öğrendi ya. Önemli değil gerisi. Bekleyince giriyor zaten. Şöyle bir ses mes çıkarınca ilgisi geliyor, dağılıyor. Bu tarafa e, toplanıyor daha doğrusu. Buraya toplandığı zaman da yakalarım ben onu. Hani çok da beklemek istemiyorum o yüzden. Yoksa gezsin dolaşsın. Tamam. Burada. Gördün mü? Bak buradan bir yerlere giriyor. Bak. İki saat uğraştım geçen arabanın altından çıkarayım diye. Uyumuş kalmış orada. Ay, ay, bak şimdi. Gel. Bak bak. Al. Hı. Al. Hı. Şimdi yaklaşınca kaçacak. Ben biliyorum. Al gel. Gel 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 gel. Vahşi seni gel. Heh. Aa bak. Otu, otu çok seviyor bak. Bak gel. Hı. Az daha geldi mi yakalayacağım ben bunu şimdi. Gel. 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 Heh, tamam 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 kuzum, tamam kuzum. Hadi gir içeri. İçeriye giriyoruz artık. Yeter. Şöyle çek. Gir içeri hadi. Hı. Hayır, çıkamayacaksın bu sefer. Hayır. Hiç boşuna ağlama. Gideceğiz çünkü. Gideceğiz oğlum. Şşt, tamam.
Evet arkadaşlar, dünkü hengamenin ardından ben bu bas çek dolap kilitlerini yaptırdım en nihayetinde Serdar'a. Bak böyle çok daha kullanışlı oldu. Gayet de güzel oldu. Ben memnun oldum. Memnun kaldım. Bu çocuk kilitleri falan vardı ya, onları da çıkardım ben ya. Çocuk kilitlerini de çıkardım artık. Oh, tertemiz oldu. Ben bütün dolaplarımı bu şekilde bas çekli yaptırdım artık. Kitlemeyle bilmem neyle onunla bununla artık uğraşmayacağım. Bu dolaplar da aynı şekilde. Her birini bas çekli şekilde yaptırdım. Yani bu düğmeler de oldukça pahalıymış arkadaşlar. Ben yani üç kuruşluk malzeme ama e, çok pahalıya denk geldi. Hani e, yirmi beş liradan aşağı yok o düğmelerin tanesi. Ben on altı tane aldım. E, şuyu buyu derken sağ olsun hani böyle bir e, bir şey de yazmadı bana. Fiyat olarak el işçiliği Serdar. Oradan da çıktım geldim. O hani ortalık bir dağılmıştı ya. O dağınıklığı da temizledim. Bak gene artık yalın ayak buralarda gezebiliyorum. Bir de benim kedim burada geziyor. Değil mi lan? Şerefsiz. <laughs> Aa, bu da, bak bak nasıl oynuyor bak şimdi. Bak. Heh. Heh. Ha benim oğlum. Gel. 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 Şöyle eşek seni. Bak. Çok fazla çizmişti beni de. Şimdi şeye alışıyor. Ee, bakın ben kollarımı göstereyim ben size. Kollarımı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Her tarafı çizik içerisinde ama şu anda benimle oynarken tırnaklarını çıkarmıyor fazla. Bak. Ona alıştı. Ee, canımın acıdığını anladı herhalde. Bir iki sefer bir tırnak attı. Hışt dedim. <laughs> O korktu kaçtı. Bir iki sefer de öyle yaptıktan sonra da artık e, tırnaklarını da çıkarmıyor. Öyle oynuyor benimle. Değil mi? Bacaksız bak. Bak.
Her neyse arkadaşlar. Burada ben karavancı birkaç kişiyle tanıştım. Bakın şuradaki karavan Sprinter var. O Sprinter'ın sahibi Mehmet Ali amca. Ondan e, iki gündür <laughs> takılıyoruz biz. Balık tutmayı falan da seviyormuş o. Balığa da çıktı sabahtan. Bayağı bir muhabbet ettik. Kahvesini aldı geldi. Burada. E, güzel. Kendi de karavancıymış. Karavancı da, e, tatilciymiş daha doğrusu. E, buralardan geç, geçerken tanıştık. Dedim ki amca dedim, bu kaldığım yerden bahsettim. Bu kaldığım yer çok güzel dedim. Orada kalabilirsin dedim. E, tamam dedi. İlk önce bir tek ağacın olduğu yer vardı ya. Orada e, kendisiyle karşılaştık. Orada sonra da dedik ki burada buluşalım. Buluştuk, geldik. Oldu bitti gitti. Bu arada bu televizyon da yapıldı. Bu arkaya da monteledi Serdar. Gayet de güzel çalışıyor şimdi de. Ah, açayım da görün bak. Yol için hiçbir eksiğimiz kalmadı. Sadece neyimiz var? Benim Ankara işim kaldı. Ya ben anlamadım. Bir türlü çıkamadım gitti şu yola ben. Nasıl olacaksa anlamadım ya. Bak. Şoförlüğe de alışacak yakında. Bizim eşek sıpası. Buralarda karavancılar başladı arkadaşlar gelmeye. Ee, sabah koşuya çıktım. Bakın şu az ileride bir daha bir karavancı var. Bir aile geldi. Gece geldi onlar da. Benden sonra geldiler. Koşuya çıktım. Bu yolun sonunda bu yolun sonunda bir bölge daha var. Orada da bir dört tane karavan var. Ee, sabah çadır kuran kampçılar vardı. Hala bir tanesi var. Ee, buralar güzel de bugün hava kötü şansımıza. Dün de yağmur yağmıştı. Ya dün var ya ben yatamadım, uyuyamadım ya. Şu ortalık pislikken. Ee, bir süpürdüm, ettim, bir şeyler ettim. Ee, burada yattım. İçeride de <laughs> yatamadım. İçeride batmıştı. İçeride de dolaplarda da iş vardı ya. Onlar da batmıştı. Siz siz olun. Ee, bu dolap, tezgah, şu, bu bilmem ne bütün marangozluk işleriniz var ya. E, karavan yapılmadan önce ya da içine taşınmadan önce yapın mutlaka. Öyle kirleniyor ki ortalık. Neyse ben e, bugünlük de burada kalacağım. Yarın bir haber bekleyeceğim. Bir haber e, gelecek bana. O haberden sonra da ben motorumu atlayacağım büyük ihtimalle. Ankara'ya geçmiş olacağım. Yani. Neyse şimdilik benden bu kadar. Dolaplarımız da tamam. Ee, çıkartmalarımız da tamam. Tentemiz kaldı. Tenteyi de artık dönüşte yapacağız. Yaptıracağım daha doğrusu. Bakalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.